Kültür Tarihi Açısından İskit Türk Aynılığı. Emine Sonnur Özcan, Selenge Yayınları. Bizanslı tarihçi Menandros eserinde daha önce Saka denilen Türkler şeklinde bir ifade kullanmaktadır. Dolayısıyla elinizdeki kitabın temel iddiası da en eski tarihi devirlerden Orta Çağlara ve modern döneme Türkler ve İskitlerin aynı halklar olduğudur. Bu iddia atlı savaşçı Türk İskitlerin konar göçer yaşam tarzı unsurları ve eklemeli dillerin üzerinden dillendirilmeye çalışılmıştır. Kıl çadırları, araba evleri, ete dayalı beslenmeleri, kısrak sütü, kımız içmeleri, kadınların erkeklerle eşit konumu, Turan taktiği, at üstündeyken geriye ok atmaları, giyim kuşamları, yas törenleri, ölü gömme biçimleri, kanaatkarlık ve cesaretleri bu çalışmada üstünde durulan karakteristik Türk İskit yaşam tarzı unsurlarından bazılarıdır. Doğrusu dünya üzerindeki tüm varlıklar gibi topluluklar da tanımlanıp adlandırılmak için bir ötekiye ihtiyaç duymaktadır. Bu bağlamda konar göçer Türk İskitler ve yaşadıkları coğrafyayla ilgili ilk tanımlamalar yerleşik eski İranlılardan da geriye Sümer bölgelerine, yerleşik topluluklara kadar gitmektedir. Bununla beraber tarih boyunca bir topluluğun ötekisi saydığı bir diğerine karşı vehmettiği üstünlüğün zaman, mekan ve aidiyetle sınırlı olduğuna inanıyoruz.